Biorezonans, biyoinformal regülasyon. Vücuttaki hücre, doku, organların frekansı vardır. Bu frekanslar herhangi bir hastalık olduğu vakit değişmektedir. Aynı E K G'deki gibi düşünelim. E K G'de frekans değişimi kalple ilgili patolojiyi vermekte. Bizim de hücrelerden, dokulardan, organlardan gelen frekansların meridyen kanalları vasıtasıyla toplanarak teşhis ve tedavide yardımcı, tamamlayıcı bir yöntem olarak kullanıldığı bir aslında tamamlayıcı tıp yöntemidir biorezonans. Batı Avrupa'da veya Amerika'da senelerdir bilinmekte. Özellikle de frekans tıbbı ile ilgili çalışmalar yapılmakta. Ülkemizde de son zamanlarda oldukça yaygın olarak kullanılmaya başlamıştır. Biorezonans cihazı kesinlikle radyasyon içermez. Zaten radyasyon içeren bir cihaz olsa uygulama sırasında yanınızda biri oturmaz. Biliyorsunuz M R çekilirken veya film çekilirken dışarı çıkılır, tek başınıza bırakılırsınız. Özellikle biorezonans uygulamalarında uygulayıcı sizin yanınızda olmaktadır. Şunu kesinlikle söylüyorum, biorezonans cihazının radyasyonla hiç bilgisi yoktur. Biorezonans cihazının hafıza silmekle herhangi bir etkisi yoktur. Böyle sorular bana gelmekte. Ama hafıza silmenin dışında özellikle psikik rahatsızlıklarda veya uykusuzluk, işte depresyon gibi rahatsızlıklarda başarıyla kullanılabilmektedir. Hafıza silme veya başka bir şey yok etme değil. Ama şu vardır, özellikle bazı duyguların ters çevrilmesi, yani ters frekans verilmesi biorezonans cihazında yapılabilmektedir. Evet, özellikle Cranial Electrotherapy Stimulation dediğimiz F D A onaylı bir cihaz var. Bununla ilgili yapılmış Amerika'da farklı farklı çalışmalar var. Uykusuzlukta, depresyonda, anksiyetede üçte bir ile yüzde seksen doksan arasında pozitif sonuçlar alınan, yani bayağı etkili olduğu çalışmalarla kanıtlanmış. Şunu diyebilirim, özellikle psikik rahatsızlıklarda tamamlayıcı bir tıp yöntemi olarak biyorezonansın kullanılmasında fayda vardır. Üst sınır olarak yok ama alt sınır tabii biorezonans cihazında düzgün durması gereken olaylar var. Yani örneğin kulaklıkla çalışan biorezonans cihazlarında o kulaklığı takabilecek ve o kulaklığın bir saat, iki saat üstünde duracak Bir bebek imkansız. Dolayısıyla hani biz diyoruz ki bir yaşından küçük çocuklarda da bunun yapılmasını pek önermiyorlar. Yurt dışındaki çalışmalarda bu var. Ama şunu da biliyoruz, üç yaşında, dört yaşında özellikle bazı rahatsızlıklarda biorezonans cihazları kullanılıyor. Örneğin Tomatis gibi cihazlar var, frekans regülasyonu onlarda. altı yaşından itibaren çok rahatlıkla kullanılan çalışmalar var. Benim genel olarak okuduğum makalelerde hani bir yaş üstünde kullanılabildiği söylenmekte. Bu tedavinin ne kadar sürede kalıcı olduğu aslında cihazlarla ilgili. Çünkü bazı cihazlar haftalık periyotlarla uygulanarak takibi yapılmakta. Bazı cihazlarda uygulama yapılıp bir ay beklendikten sonra kalıcı frekansın ne kadar kaldığı veya ne kadar değişimin ilk gelen duruma göre fark ettiği araştırılarak bulunmakta. Dolayısıyla cihazlara bağımlı aslında bu. Bu konuda kesinlikle hani bir haftada bir ayda diyemem. Ama önemli olan cihaza göre aralıkların düzenli aralıklarla uygulamaların yapılması, tespit edilen frekansların yani değişimlerin ne kadar olduğu tespit edilmesi böyle sağlanmakta. Kanser tedavisi için tamamlayıcı tıp yöntemi olarak özellikle kemoterapi, radyoterapi alan hastalarda ağrıların dindirilmesi veya immün sistemin kuvvetlendirilmesi olarak tamamlayıcı bir tıp yöntemi olarak kullanılmakta. Ülkemizde de en son gittiğim kongrede de bunu gördüm. Bazı çalışmalar yapılmakta. Yurt dışında da değişik çalışmalar sürdürülmekte. Önümüzdeki beş yıl içinde bu konuda daha değişik makaleleri bulacağımıza inanıyorum. Kesin bir tedavi değil ama destekleyici bir tıp yöntemi olarak biorezonans uygulamasının yapılmasında herhangi bir sakınca yoktur. Evet, özellikle son zamanlarda bununla ilgili değişik makaleler de var. Otizm spektrum bozukluğunda tamamlayıcı bir tıp yöntemi olarak biyorezonansın kullanılması tavsiye edilmekte. Özellikle gelişimi çocukların hızlandırdığı, sosyal faaliyetlere katılmada biorezonans uygulamaların bayağı pozitif etki yaptığı ile ilgili değişik örnek çalışmalar yapılmakta. Bununla ilgili de önümüzdeki süreçte farklı kaynaklara ulaşacağımıza inanıyorum. Tamamlayıcı tıp yöntemi olarak böyle nedeni bilinmeyen rahatsızlıklarda özellikle destekleyici, tamamlayıcı tıp yöntemi biyorezonansın uygulanmasında fayda var. Benim bildiğim şu günlerde kırktan fazla biorezonans cihazı ülkemizde satılmakta ve her ay değişik değişik markalar değişik tiplerde girmekte. Biorezonans cihazlarının önemli olan giriş yöntemlerinin farklı olması ve ölçüm frekans aralıklarının farklı olması, bir de biorezonans cihazlarının sadece teşhis amaçlı, sadece tedavi amaçlı veya teşhis veya tedavi amaçlı olması gibi gruplandırılmaları var. Şunu söyleyebilirim. Biorezonans cihazı değişik tiplerde olmakla birlikte biorezonans cihazını hangi amaçla kullanacağınızı iyi bilerek ona göre seçmenizde fayda var.
Frekans cihazının herhangi bir acı, herhangi bir duygu, öyle bir verme kapasitesi yok. Siz zaten bunu duymuyorsunuz, hissetmiyorsunuz. Çok temiz bir yöntem. Frekans cihazına rahatlıkla girebilirsiniz. Frekans cihazında herhangi bir acıyı hissetmeyeceğiniz için uzun sürede kalabiliyorsunuz. Tek bir şeyi var. Frekans cihazının bazı uygulamaları uzun sürmekte ama bunun da kolay bir yöntemi var. Sık sık kesilip ara verilmekte ve kaldığı yerden de frekans vermeye devam etmekte. Diş hekimleri için aslında çok sınırlı bir alan var. Bazı biorezonans uygulamaları zaten dişi kapsamakta. Tabii dişle ilgili çene patolojilerini, yani üst alt mandibüler ve maksiler patolojileri de bize verebilmekte. Diş hekimliğinde de kullanılabileceği alanlar var. Veteriner, veteriner hekimler için ise daha büyük alanlar var. Özellikle örneğin atlara yönelik, köpeklere yönelik, kedilere yönelik özel biorezonans cihazları var. Ülkemizde de bunlar yaygınlaşmaya başladı. Bu konuda ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana danışabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ortam. Biraz gürültülü oldu ama burada bulunmaktan mutluyum. İnşallah faydalı olmuştur. Başka sorular olduğu zaman da başka programlarda zevkle cevaplarız. Teşekkür ediyorum.